Atı çıkarsana oradan ulan.
Kazım'ın, Salimgil'in, Muammer'in.
Davarı değil ya, davarlar Muammer'in ya.
Abi Kadir'in kardeşinin.
Ulan! Ulan davarları koyma tarlaya la. Ulan bu çocuklar davar yayması bilmiyor, biz olacağız, bizim eski günlerimiz nerede kaldı ya?
Tam yeşillik zamanında geldin ha, güzel.
Baksana hiç davar bitmesini bilmiyor ki çocuklar. Dur la dur, bitti bitti.
Al ye, al ye, al ye.
Tamam tamam.
Ye ye.
Kayıt.
Bitti.
Ye ye.
Bitti. Bitti.
Buradan İstanbul'dakilere ne diyeceksiniz? Bir şey demiyor musunuz? Rahmet.
Gel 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 gel.
Hepsine selam söyle.
Gel gel gel.
O kadar mı sadece?
Gel. Gel. La gel hava gel gel la gel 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 gel. Gel kırık gel gel.
Gel gel.
Gel gel kırık gel. Gel gel. Kaçayım kaçayım bak.
Kapat harcama. Davarın hepsini çekti mi?
Ha, Somali, ha Somali aldı değil mi böyle?
Şu karşılara geçti, çok güzel olur da.
Gittik, duvar başına gittik.
He.
Aldınız mı oralardan? Ha o zaman oldu.
O güzel olur.
Sıkmaya gidelim Ramiz.
Ya ya.
Ha ha.
Ya çiğneme orayı la.
Dur azıcık kamerayı alayım. Kamil Ağa'yla dövüşürüz değil mi?
Kamil ağa verir dövüşmenin gözünü sağa bak. Çiğneme.
Kamil Ağa'yla dövüşürüz. Ha. Ama oranın manzarası da güzel. Aslan dışarı çıkar, dışarı dışarı.
Gelin buraya gelin. Kimin çocuğusun? Söyle bakayım sırayla.
Oo Molla! Ha gel gel seni de alalım gel. Şöyle güzel yüzünü bir çekek böyle, tamam mı? Güzel bir cemali gözüksün lan. Yok aldım güzel cemalini gerek ya.
Kim olduğunu söyle, kim olduğunu.
Şuradaki güzelliğe bak, yakışıklılığa bak, bak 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 bak.
Kim olduğunu söyle, kim?
Kimde var böyle tip?
Hadi gel.
Yok lan. Doğru git. Vallahi gel gel. Bak baba şimdi bize mantar olacak. Bak. Vallahi gel lan vallahi gel. Lan sen güzel almışsın güzel ama ne güzel.
Aşağı mı yukarı mı?
Oo.
Devam edin.
Kadın gel buraya.
Kendini tanıt, kendi izleyenler tanısın. Kimsin, nesin, ne, kimlerdensin.
Diyeceksin ki Kadirgil'in Recep. Molla Recep diyeceksin böyle, tamam mı?
Sen buraya neye geldin neye?
Gezmeye geldim.
Ya nereye geldik? Görmüyor musun adamı?
Geldi yakın.
Beyi güzelleş.
Gel gel.